Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde on ikinci sınıf Meb kazanım testlerinden sayılar iki kazanımını çözeceğiz. Çemberler ve okların yer aldığı bir oyunda okların yanında belirtilen toplama, çarpma, bölme işlemlerinin yapılması isteniyor. Elde edilen sonuç ok yönünde çembere yazılıyor. Buna göre diyor B artı C kaçtır? Şimdi dikkat edersek bir ifadeyi dörde böldüğümüzde on sekiz geliyorsa o sayı yetmiş ikidir. A ile kimi çarparsam yetmiş iki yapar. Daha doğrusu A ile iki çarptığımda yetmiş iki yapıyorsa A otuz altıdır. A otuz altı olduğuna göre on sekize ikiyi çarparsam otuz altı gelir. B'yi buradan iki buldum. otuz altıyı dörde böldüğümde burası dokuz. dokuzla kimi çarparsam otuz altı gelir dediğimde C'nin de dört geldiğini gördüm. Toplam kimdir? altıdır derim. İkinci sorudayım. A ve A tam sayı, B doğal sayıdır. B'nin üç artı yirmi bir bölü A olduğunu söylüyor. B'nin alabileceği değerleri istiyor. Tek bir payda da verdiği için paydaları parçalıyorum arkadaşlar. Ve şunu görüyorum. B sayısı üç artı yirmi bir bölü A'dır. Şimdi B bir doğal sayı, A da bir tam sayı olduğuna göre A'nın bölenlerine bakacağız arkadaşlar. Kim? bir, üç, yedi, yirmi bir, eksi bir, eksi üç, eksi yedi ve eksi yirmi bir. B'nin doğal sayı gelmesini istediği için eksi bir ve eksi üç B'yi doğal sayı vermez. Geriye kalan altı tane bölen verdiği için B'nin alabileceği değer altı tanedir deriz. Örnek üçteyim. Aşağıdakilerden hangisi irrasyonel sayıdır? Devirli sayılar rasyonel sayıdır arkadaşlar. iki kök üçün eşleniğini aldığın zaman kök üç ile yukarıyı rasyonel sayı yapar. Yalnız kök iki artı kök sekiz pay kısmında hiçbir işlem yapamayacağımız için B şıkkı irrasyonel sayıdır deriz. Geldik dördüncü soruya. A çarpı B bir, B bölü C'de iki, C çarpı D'de üç olduğuna göre A artı D çarpı B artı C'yi istiyor sizden. İçler dışlar yaptığımızda B'nin iki C olduğunu görüyoruz. Ve B yerine iki C yazarsak A çarpı iki C'nin bir olduğunu görüyoruz. C çarpı D üç, A çarpı <clears throat> pardon, A çarpı hatta C'yi de şöyle bir bölü iki yazıp taraf tarafa topladığımızda C parantezinde A artı D'nin üç artı bir bölü ikiden yedi bölü iki geldiğini görüyoruz arkadaşlar. O zaman A artı D'yi kaç bulduk? yedi bölü iki C. C'yi buradan paydaya attık. Şimdi kimi bulmamız lazım? B artı C'yi. Ben B'nin iki C olduğunu biliyorum. E, B iki C ise B artı C'nin de üç C olduğunu biliyorum. Yani bu ikisinin çarpımını sorduğuna göre yedi bölü iki C çarpı üç C'den bana yirmi bir bölü iki gelir derim.
A ve B gerçek sayılardır. B çarpı C sıfır, C kare çarpı A üzeri beş küçük sıfır, C küp B'den büyükmüş. İşaretlerini istiyor, sıralamayı istiyor. Şimdi C kare zaten pozitif, işareti ne olursa olsun A üzeri beş sıfırdan küçükse A'nın eksi olması lazım. C küp B'den büyük, ayrıca B çarpı C sıfırsa B'nin sıfır, C'nin de ne olması lazım arkadaşlar? Pozitif bir sayı olması lazım. Çünkü tek kuvveti B'den büyük, dikkat ederseniz. O zaman sıralamada C B'den büyük, B de A'dan büyüktür deriz. Geldik örnek altıya. birden altmış altıya kadar olan doğal sayılar soldan sağa doğru yan yana yazılarak bir A doğal sayısı oluşuyor. A doğal sayısı kaç basamaklıdır diyor. bir, iki, üç, dört diye dokuza kadar yazdık. on, on bir, on ikiden başladık, altmış altıya kadar yazdık. birden dokuza kadar dokuz rakamım var. dokuz tane kullanılmış. ondan altmış altıya kadar ilk önce kaç sayım var diye bakacağım. Terim sayısı yaparım arkadaşlar. Son terim eksi ilk terim birer birer gittiği için ortak fark bir artı birden, dikkat edin elli yedi tane sayım var demektir. Her biri için iki rakam kullandığım için elli yedi çarpı ikiden yüz on dört rakam kullanılmıştır. dokuz tane de buradadır. Toplam yirmi üç rakam, pardon toplam yüz yirmi üç rakam kullanılmış. Bu da yüz yirmi üç basamaklı bir sayı olduğumu gösterir. A pozitif B negatif bir tam sayı olmak üzere diyor. Aşağıdakilerden sonucun hangisi her zaman negatiftir? Şimdi B negatif A pozitifken önüne eksi alarak negatif yaptım. B pozitif oldu ama hangisinin büyük hangisinin küçük olduğunu bilemediğimiz için yorum yapamıyoruz. Her zaman sorusu, dikkat edin. A'yı B'ye böldüğümde pozitifi negatife böldüğümde negatif sayı yaptı. üç de doğru. İkisinin toplamının değerini bilmediğim için negatif mi gelir pozitif mi gelir yorumlayamıyorum arkadaşlar. A çarpı mutlak B her zaman pozitiftir. Çünkü B negatifken mutlak içine alınca pozitif olur. Bu da olmaz. Cevap bir üçtür deriz. Geldik örnek sekize. Bir toplama işlemin sonucu toplanan sayılar en yakın onluğa yuvarlanarak tahmin edilebilir diyor. Doğal sayılar en yakın onluğa yuvarlanırken sayının birler basamağı beş ve beşten büyükse sayının onlar basamağı bir arttırılır, birler basamağı sıfır yapılır diyor. beşten küçük ise onlar basamağı aynen kalır, gene birler basamağı sıfır yapılır diyor. Aşağıda verilen toplama işlemi en yakın onluğa yuvarlanarak yapılmıştır diyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi A artı B'nin alabileceği değerlerden değildir? Şimdi dikkat, altı, sekiz, beş olmuş. Toplamın on beş olabilmesi için yandan elde gelmiş demektir. O zaman burası beşten küçük sayılardan oluşması lazım toplamın. üç, dokuz olabilir. üç, sekiz olabilir. dört, dokuz olabilir ve altı, dört olabilir. Toplam kim olamaz arkadaşlar? on dört olamaz.
A ve B pozitif tam sayılar için iki artı üç B'nin on sekiz olduğunu söylüyor. Buna göre diyor hangileri doğrudur? Şimdi iki A artı üç B on sekiz ise değer verelim. biri verdiğimizde ikinin katı olmaz. B'ye iki yazdığımız zaman <clears throat> altı attık. on iki ikiye böldük. altı geldi. ikiye altı olabilir. Ne yapıyorduk? Çapraz arttırıyorduk. Bunu arttırırken bunu azaltıyorduk katı kadar. Bunu arttırıyoruz. Bunu azaltıyoruz. Pozitif sayı dediği için sıfır altı alamam. Şimdi geldik şıklara. A'nın alabileceği değerler toplamı on sekizdir diyor. Hayır arkadaşlar, dokuzdur. B çift sayıdır diyor. Hangi sayı yazılırsa yazılsın B çift sayıdır. A artı B'nin alabileceği iki farklı değer vardır. Biri sekiz, biri yedi gördüğünüz gibi. Bu da doğrudur. Cevap iki ve üçtür deriz. Geldik örnek ona. P asal sayı ve beş A, e, A sayısı beş ile doksan arasındaymış. A P kare artı bir eşitliği veriliyor. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Şimdi P asal sayısı ikiyi veremem. Çünkü aralığa düşmez A. üç vereyim P'ye, beş bir de yedi vererek A değerleri bulayım. üç verdiğim zaman A on oldu. beş verdiğim zaman beşin karesi artı birden A yirmi altı oldu. yedi verdiğim zaman da A elli oldu. Şimdi bu üç tanesine bakarak şıkları yorumlayalım. A iki ile bölünebilen bir sayıdır. Doğru. A eksi beş tek sayıdır. Hepsinden beş çıkardığınızda tek sayı gelir. Doğru. A artı P'nin toplamı elli ikidir. Dikkat ederseniz elli yedi geliyor. Yani elli iki gelmiyor. otuz bir ve elli iki geliyor. Arada, e, pardon elli yedi geliyor. elli iki gelmiyor. O yüzden cevap bir ve ikidir deriz. A sayısı on beşin karesi artı otuzun karesi artı kırk beşin karesi olduğuna göre A sayısının asal olmayan kaç pozitif tam sayı böleni vardır diye soruyor. İlk önce pozitif bölen sayısını bulalım. Herkeste on beşin karesi var. İlk önce bir parçalayalım. on beşin karesi çarpı ikinin karesi, on beşin karesi çarpı üçün karesi. Herkese on beşin karesi parantezine aldım. bir, dört, dokuz oldu. on beşin karesi çarpı on dört oldu ve A sayısını düzenlediğimizde üçün karesi beşin karesi iki çarpı yedi oldu. Şimdi pozitif bölen sayısını bulalım. Üstlerin bir fazlasını alıp çarpıyorduk. otuz altı tane. Asal olmayanları istediği için kaç adet asalım var? dört tane. otuz altı tanesinden dört tanesini çıkartırsam otuz iki tanesi asal olmayan pozitif tam sayı bölenidir derim.
Geldim örnek on ikiye. Birden n'ye kadar ardışık sayıların toplamının n çarpı n artı bir bölü iki olduğunu biliyoruz. Aşağıda diyor mavi beyaz karelerden oluşan bir şekil verilmiştir. Şeklin en alt satırında otuz üç kare olduğuna göre mavi kare sayısı kaçtır? Dikkat edin. Birincisinde bir, ikincisinde gene bir tane mavi var. Üçüncüsünde iki, dördüncüsünde iki. Bu şekilde gidiyor. Demek ki her birinden iki tane var. Son karede otuz üç tane olduğuna göre demek ki o tekrarlı değil, bir adet on yedi var. Yani on altıdan da gene iki tane var ama on yediden bir tane var. Şöyle yapalım. Elimde birden on altıya kadar sayıların toplamı var. Yani on altı çarpı on yedi bölü iki ve bundan iki adet olduğu için çarpı iki dedim. Sonra ayırdığım üstüne on yedi tane mavi kareyi de ekledim. Birbirlerini götürdüler. on altı tane on yedi var. Bir on yedi daha burada. on yedi tane on yedi, iki yüz seksen dokuz. Yani bu şekilde iki yüz seksen dokuz tane mavi kare vardır deriz. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimiz buraya kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.